Merhabalar, iyi bir hafta sonu diliyorum. Efendim, Noel değil, Nardugan. Noel Baba değil, Ayaz Ata ve Kar Kızı. Şimdi direkt böyle girdim konuya çünkü bugün yirmi bir Aralık, bugün en uzun gece, en kısa gün ve de ve de Orta Asya Türklerinde yüzyıllarca kutlanan, gelenek haline gelen, mitolojilere giren bir bayramın başlangıcı. Yani yeni yılın kutlaması yirmi bir Aralık'ta başlıyor Nardugan Bayramı olarak yirmi bir Mart'a kadar da devam ediyor. yirmi bir Mart'ta da Nevruz olarak tamamlanıyor. yirmi bir Mart'ta ekinoks dönence, her ne derseniz adına. Efendim ondan sonrasında da doğa yeşilleniyor, tabiat yeniden uyanıyor ve de o ağaç e, süslemesinin, ağaç süslemelerinin e, adeti, geleneği ta o zamanlardan geliyor. Çünkü o ağaca e, hayat ağacı deniyor. Onların inanışlarına göre, yani e, Türkler tek tanrılı inanç, pardon, tek tanrılı dinlere, yani Müslümanlığa, İslamiyet'e gelmeden önceki inanışları şuydu. Yeryüzünün orta yerinde bir ağaç var ve onu Orta Asya'da direk olarak görebilirsiniz, direkler olarak görebilirsiniz. Bu ressamların resimlerinde bile vardır. O akçam ağacı dedikleri ağaç, yani hayat ağacı da deniyor daha sonrasında, yeryüzünün tam orta yerinde. Öyle inanılmış, mutlaka bir nedeni, açıklaması var ama ben şimdi burada oraya girmek istemiyorum. O akçam ağacı, işte çam süsleme, çam ağacı süsleme ki asla e, canlı çamın kesilip evin bir köşesine konup süslenmesine son derece karşıyım. Asla tasvip etmiyorum. Yapayları var, onları alabilirsiniz. Çünkü biz artık Orta Asya'daki o yüzyıllar öncesinde yaşamıyoruz. Onların e, ağaç süslemesi daha farklıydı. Şimdi İslamiyet dönemine geleceğim ama daha devam edeceğim buradan. Ve de e, yirmi bir Aralık'ta, yani kışın en civcivli olduğu zamanı diyeyim ben size, e, yoksullara, e, evsizlere, barksızlara, e, aç kalanlara yardım etmek için yollara düşen bir Ayaz Ata ve Kar Kız var. Her ikisi de dolaşıp karda buzda dolaşıp bu açları sokaklardan e, kurtarmak, doyurmak, beslemek için bunu kendilerine görev edinmiş. Sonrasında Hristiyanlar Ki Hristiyanlıktan yüzlerce yıl öncesinden, yüzyıllar öncesinden söz ediyorum ben. Daha sonrasında Hristiyanlar bu yirmi bir Aralık'la yirmi bir Mart arasındaki Türklerin kutlamasını, ağaç süslemesini, bayramını ki e, en güzel giysiler giyilirmiş, süslenirmiş, e, işte yeni e, ya da çok nadir yapılan yemekler, ekmekler yapılırmış. Bildiğiniz bizdeki dini bayramlardaki gelenekler gibi kutlanıyor. Şimdi Hristiyanlar onu alıp e, Batı'nın doğudan pek çok şey aldığını ben her videomda dem vuruyorum, işliyorum biliyorsunuz. E, Türklerin bu yirmi bir Mart'ta başlattığı bayramı yirmi dört Aralık olarak alıp İsa'nın doğumunu Noel olarak kutlamaya başlıyorlar. Yani çam ağacı kutlaması bizde Noel kutlaması değil. Artık lütfen bunu ayırın ya, ayırın. Önce bir Türk mitolojisine sahip çıkın. Önce bir Türk geleneklerine sahip çıkın. Türk'ün İslamiyet'ten önceki yaşam biçimine, o Orta Asya'dan at koştururken Avrupa'nın her tarafına taşıdığı, götürdüğü kültüre bir bakın ya. Bir bakın da ondan sonra Noel bizde olmaz, Noel bizde kutlanmaz değil. Noel'le alakası yok. Noel Hristiyanların işte İsa'nın doğumunu yirmi dört Aralık'ta kutlamasıdır. Bizim kutlamamız yirmi bir Aralık'ta başlar, yirmi bir Mart'a kadar devam eder. Ağaç süslememiz de şuradan geliyor. Tekrar altını çiziyorum. Akçam ağacı. Dünyanın orta yerinde var olduğu farz edilen, inanılan bir akçam ağacı. Çam ağacı süslemesi de işte buradan geliyor. Efendim bu çam ağacının e, hayat ağacı da deniyor. Daha sonrasında pek çok yerde karşınıza çıkıyordur eminim. E, hayat ağacıyla beraber o Anadolu'da ya da Orta Asya'daki ülkelerde Afganistan, Pakistan, Nepal ne kadar ne kadar halı üreticisi var ise bu desen halılara, kilimlere, bu motif halılara, e, kilimlere kadar giriyor. Böylesine yaygın, böylesine köklü bir inanış ve gelenek. Şimdi e, yeni yıl kutlaması diye söylemiştim, bir, bir şey atlamamak için bakıyorum. Heh, Muazzez İlmiye Çığ, hepinizin çok iyi tanıdığı Sümerolog, Tanrı rahmet eylesin, toprağı bol olsun. O da her defasında Hristiyanlıktan yüzyıllar önce bunu Türklerin kutladığını, bunu Türklerin yaptığını defalarca açıklamıştı. Ama inandıramadı, ama ikna etmeyi başaramadı. Çünkü bazılarının işine gelmedi. Neden işine gelmediğini de birazdan açıklayacağım. Ee, halı ve kilimleri de söylemiştim. Neden işine gelmedi biliyor musunuz? Gelelim şu İslamiyet'in kurallarına dayandırmalarına. E, işlerine gelmedi. Çünkü dini, dini her zaman Her dönemde olduğu gibi bir siyaset malzemesi yapan, hatta kendine güçlü bir silah olarak elinde tutan bütün iktidarlar, hepsini kastediyorum. Kim bunu kullandıysa, kim bunu yaptıysa hepsini kastediyorum. Hiçbirinin işine gelmedi. İslamiyet'ten önce e, bunun yapıla geldiği, bizim Türk, Türklerin öz ve öz Türklerin geleneği olduğu asla kabul görmedi, işlerine gelmedi. Döndüler, dolaştırdılar, İslamiyet'e getirdiler. Efendim İslamiyet'e bir sorun bakalım, Kur'an'ın neresinde çam ağacı süslenmez diye bir ayet var? Allah aşkına soruyorum ya, neresinde çam ağacı süslemeyin diye bir ayet var? Peki öyle idiyse neden türbelere e, veya işte bir takım yerlere gidilip kilim diyorum, çaputlar bağlanır, kurdelalar bağlanır, oradan istenir. Ya Tanrı'dan iste, Tanrı'dan, türbeyi falan bırak, Tanrı'dan iste. Ona ben de katılmıyorum. Ama bu çam ağacıyla benim söylediğimin alakası yok. Vay efendim İslamiyet'te bu yokmuş. İslamiyet'te yok olanları ben size bir bir sayayım mı? Çam ağacına siz gelinceye kadar, siz çam ağacına gelinceye kadar o kadar çok şey öğrenmeniz gerekiyor ki, o kadar çok şeyi İslamiyet'in bütün sayfalarından, her tarafından silmeniz gerekiyor ki. Başlayayım mı? Başlayacağım. Bir, çocuk tecavüzü yok İslamiyet'te. Çocuğa tecavüz etmek yok. Çocuk yaştaki kız çocuklarıyla evlenmek yok. Getirip bunu Hazreti Muhammed'e dayandırmayın. Getirip bunu Arabistan'daki o dönemin koşullarında e, nasıl yapıldığını çok çok iyi biliyorsunuz. Getirip ona dayandırmayın. İslamiyet'te bu yok. Gidin altı yaşında on yaşında çocukla evlenin demiyor. Ondan sonra doğan çocuklarınızı, kız çocuklarınızı her ne pahasına olursa olsun en ufak bir şey de krizinizde götürüp e, öldürmeyin, gömmeyin diyor, öldürün demiyor. Geçiyorum. İslamiyet'te eğer ne yok derseniz çam ağacına süslemeye gelinceye kadar kul hakkı yemek yok, kul hakkı. Haram diyorsunuz ya siz, haramın girmediği bir ürün gösterin bana. Tanrı aşkına hepinizden özür dileyeceğim. Haramın girmediği, sahtekarlık yapılmayan bir ürün gösterin bana. Hepinizden özür dileyeceğim o zaman. Her bütün yediğimizde içtiğimizde katkı maddesi var. Ne uğruna? Para kazanmak uğruna. Devam ediyorum.
İslamiyet'te çalıp çırpmak yok. İslamiyet'te milletin sırtına binerek onun onu bir güzel gene dini kullanarak cennetle cehennemle e, onu e, bir tas çorbaya ikna ederek onu haline şükret, şükretmeyi öğretiyorum diyerek onların sırtından zengin olmak yok. Onların sırtından e, kendi varlığını on katına çıkarmak yok. Güçlü ordumuza eyvallah da kişilere gelince ee, o yok Kur'an'da. Başka ne mi yok? Doğada yarattığı bütün canlıları, insanın haricinde doğada yarattığı bütün canlıları e, diyor ki ben insanı üstün ırk kıldım. Gece lütfen üstün ırk kıldım ama size bunları, sorumluluğunu size verdim diyor. Tutup bunları katledin, uyutun. Uyutmak ne kelime ya? Uyutmak falan yok. Katledin, öldürün, doğadan silin atın demiyor. Siz benim verdiğim canı almaya soyundunuz. Siz bana şirk koştunuz diyor. Bunun vebali hepinizin üstüne olsun. Hala devam ediyorsunuz. Hala devam ediyorsunuz. Ne kuş bıraktınız, ne ağaç bıraktınız, ne tosbağa bıraktınız ormanlarda, ne geyik bıraktınız. Doğada insanın katletmediği bir hayvan var mı? Allah aşkına birisi bana söylesin. Ağaçlar da dahil ve ağaçlar. Devam ediyorum. İslamiyet'te başka neler mi yok? Ee, sesim gürleşmiş gitmiş sinirlenince. İslamiyet'te komşun aç yatarken sen tok uyuyamazsın diyor. Yani birileri semirirken, birileri semirirken yedi ceddine, yetmiş yedi ceddine kadar semirtirken e, diğerleri pazarlarda artıkları tezgah altlarından topluyorsa eğer, işte bu yok diyor, yok bunu, bunu asla istemiyor. Sen o zaman tok uyuyamazsın diyor, çünkü o aç diyor, o aç aç. Sen açın halinden anlar mısın? Din diyorsunuz ya, yaradanı yaradandan ötürü sevdik diyorsunuz ya. Peki din böyle diyor, böyle sen tok uyuyamazsın o açken diyor. Bal gibi de uyudunuz, onu ne yapacağız? Bal gibi de uyuyorsunuz. Peki e, sen benim verdiğim canı alamazsın diyordu ya hani. İki ayaklı yaratıklar meclise bizim elimizle, ben kendim katmıyorum, götürüp koyduğunuz adamlar sırıtarak biz bu yasayı çıkardık diye poz veriyor ya, onu diyor ki yapamazsın.
Yapamazsın, benim verdiğim canı sen alamazsın diyor. Ben onları sana emanet ettim. Onlar benim sessiz kullarım diyor. Ve sonra diyor ki e, Kıtmir adındaki köpeği hatırlatıyor. Yedi uyurlarda e, var, çok çok iyi biliyorsunuz. Benden iyi biliyorsunuz. E, Ashab-ı Kehf suresini kastediyorum. Evet, çok iyi anladınız. E, orada diyor ki o canlı eğer Hazreti Muhammed ordusunu götürürken bir yerde görüyor. Ondan sonra köpeğin aç susuz bitap düştüğünü görüyor o sahra çöllerinde, o sıcakta. Ondan sonra da diyor ki ona diyor ayağının ayakkabısıyla su içiren birini görünce diyor ki sen hiçbir zaman günahkar olmayacaksın. Tanrı seni işte sırf bu sebepten ötürü affeder. Ya İslamiyet'te daha neler var say say bitmez ama insanı insana kırdırmak da yok. Eğer e, İslamiyet için, Allah için savaşıyorsan önce Allah'ın ne istediklerini, ne istemediklerini bileceksiniz. Ondan sonra savaşacaksınız. Allahu Ekber diye diye kıtır kıtır adam kesmek de yok. Yok. Siz, siz Tanrı'yla koşut gittiniz. Ama ben diyorum ki her şeyi Tanrı görüyor, biliyor. Şimdi U F O'lar yağmur gibi yağ, yağ, yağıyormuş ya, hani U F O'lar gelecek demiştim ya ben, e, dünya dışı e, varlıklar gelecek ve insanoğlu tanışacak bunlarla, Baba Vanga'nın kehaneti olarak söylemiştim ya hani. Şimdi bunu çok iyi bilen Amerika o kadar güzel koz olarak kullanıyor ki, yani onlar daha buraya gelmeden o elli birinci bölge denilen yerde, yeraltı şehrinde, Kaliforniya'nın yakınlarında, kuşun bile uçurtulmadığı yerde, o yeraltı şehrinde, inanılmaz şehirde neler yaptıklarını millet çok iyi biliyor ya, artık hangi çağda yaşıyoruz? Siz orada uzaylıyı da öldürdünüz, uzaylıyı da hapsettiniz, her türlü tetkiki yaptınız, her türlü araştırmayı yaptınız, genleriyle de belki de oynadınız. Ama, ama bir de şu var, İnsanoğlunun genlerinde zaten dünya dışı canlıların genleri var, genleri. Bunu unutmayın. Çünkü onlar bizden önce milyonlarca yıl önce geldi, burada yaşadı. Alacağını aldı, vereceğini verdi. Ondan sonra da bu dünyayı artık insan yönetebilir dedi, çıktı gitti. Baktı gördü ki insan yönetemiyor. Tekrar eninde sonunda buraya müdahale edecekler. Ama Amerika bunu o kadar güzel kullandı ki kendi yaptığı, belki o elli birinci bölgede ürettiği e, şey dediği, uçan U F O'lar dediği ne kadar drone varsa elinde salıverdi. Ve ne hikmetse onlar hep Amerikan üslerine gitti. Bizim İncirlik üstüne niye gelmedi, geldi de biz mi görmedik bilmiyorum. Ama bu benim dünya dışı canlıları e, inkar ettiğim anlamına gelmiyor. Hayır, gerçeklik, gerçek bunlardan, şu anlattıklarımdan çok da farklı değil. Evet gelecekler. Evet onların inanılmaz insan, insanın hiçbir teknolojiyle ulaşamayacağı araçları da var. Afyonkarahisar'ı söylemiştim, Frig Vadisi'ni söylemiştim. Bunlar gerçek. Ama ne zaman gelecekler, ne zaman bizlerle temas edecekler ya da hangi kötülüğü dünyadan yok etmek üzere? Çünkü dünyayı e, yok etmeye hazırız. Hazırız ya, tek bir kıvılcıma bakıyor, tek bir nükleer silaha bakıyor. Ve Amiral e, anlatmıştım size Antarktika'da, Güney Kutbu'nda Amiral Byrd ne arıyordu orada diye bir videom vardı ya. Orada demişlerdi ki amirale yer altına indirildikten sonra bir kez nükleer silah kullandınız. Eğer bir kez daha kullanmaya kalkarsanız dünyayı yok etmenize izin vermeyeceğiz. İşte o zaman size müdahale edeceğiz demişlerdi. Efendim yeni yıl arifesinde Nardugan bayramınız kutlu olsun. otuz bir Aralık'a henüz var. O günde ayrıca yeni yıl dileklerimi sunarım. Ama benim en büyük dileğim ne biliyor musunuz? Ocağınız yansın, üzerinde tencereniz kaynasın, huzurunuz olsun, başka da bir şey beklemeyin. İnanın bu çağda bu kadar artık insanın birbirini gırtlaklayası e, hale geldiği çağda başka bir şey istemek içinden gelmiyor insan. Efendim iyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.